Akif şimdi başlıyorum. A üçgen B eşittir A artı B. Tamam. Diğer işlem X yıldız Y eşittir X çarpı Y. Diyor ki 2 üçgen 5 artı 3 yıldız 4. Şimdi üçgen ifadesi aşağıdaydı değil mi?
Hocam eee, burası üçgendi.
Evet, işlemimiz bu taraftaydı değil mi Akif?
İşlem bu tarafta hocam.
Ha, A üçgen B eşittir A artı B ise burada ne işlemi var?
Burayı hocam şimdi artılıyorsa toplayacağız burayı. Aşağısı toplamaydı.
Evet. Aynen öyle. Peki 2 üçgen 5'ti değil mi? Ne yapar burası?
Evet. 2 üçgen 5 artı 7.
Heh, tamam. 2 üçgen 5'i sildim yerine 7 yazdım.
Evet.
Diğer soruda diyor ki 3 yıldız 4. Yıldız işlemi neydi Akif?
Şimdi hocam yıldız çarpma.
Burası. Evet çarpma.
Çarpacağız.
Sayılarımız bu tarafta değil mi?
3 ile 4 herhalde 12 oluyor.
Evet. 12.
Burayı toplayacağız.
Evet kaç?
19.
Aferin sana Akif.